Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber karışık komposto tarifini yapacağız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın ve hemen tarife geçiyoruz. Şöyle önce meyvelerimi güzelce bir yıkadım, ayıkladım. Şöyle göstereyim size. Vişne bunlar ama gördüğünüz gibi kırmızı vişne. Bunlar siyah değil. Tenceremi aldım. Vişnelerimi güzelce yıkadım, ayıkladım çöplerinden. Şöyle 5 adet angelika, 6 adet yeşil erik ve 2 adet elmam var. Hepsi köyden, doğal ağaçtan topladım. Sizinle şöyle tarifini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çürük olabilir. Tamamen ilaçsız olduğu içindir. Ve hemen meyvelerimi doğrama işlemine geçiyorum. Eriklerden başlayalım. Şöyle kesip çevirerek çekirdeğini alıyoruz. İster ufak ufak doğrayın, ister şöyle benim gibi dilimleyerek yapabilirsiniz. Tabii ki bunu ben az yaptım. Tadımlık yapacağım ve şu an tüketmek için yani vakumlayıp saklamayacağım için bir ön pişirme yapacağız. Ama inanın ki bu yazda çok iyi gidiyor. Hem serin hem ferahlatıcı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İçinde de elma ve erik de sert olduğu için bir 10 dakika önden haşlama yapacağız. Şöyle vişnelerin çekirdeğini çıkarmak için ben çay kaşığının sapını, ucunu kullandım. Hemen çok güzel çıkıyorlar. Bütün olarak şöyle tencereme aktardım. Ve bir kabuk tarçın, yarım su bardağı toz şeker. Meyvelerin hepsi ekşi olduğu için şekeri biraz fazla koydum. Yarım su bardağı koydum. Su bardağı ölçülerim klasik bardaklar. Ve 5 bardak su ekledim. Şimdi suyu da kaynamış su koydum. Kesinlikle bunu da unutmayalım. Ve hemen 10 dakika, en az 10 dakika pişiriyoruz. Çok zedelenmeden, eritmeden 10 dakika kadar pişireceğiz. Varsa tabii ki siz 2 adet karanfil de ekleyebilirsiniz. Evde yoktu, ben sadece tarçın kullandım. Kapağını kapalı bir şekilde 10 dakika, ne eksik ne fazla 10 dakika pişirdim. Altını kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi daha diri, tane tane. Bunlar biraz duracak. Kavanozda biraz birkaç gün duracak. Ondan sonra tamamen rengini de salacak. Üstelik lezzetli de birine dolanacak ve daha bir lezzetli, daha bir güzel aromalı olacak. Ama bu şekilde sadece tadımlık olarak yapıp size göstermek istiyorum. Siz isterseniz bu şekilde vakumlarsınız. Aynı bu yöntemle yapıp hemen kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatıp ters çevirirseniz kışa kaldırabilirsiniz. Hatta gelecek yaza kaldırabilirsiniz. Şöyle serviste de nane koyalım. Nane de çok güzel bir aroma veriyor. Sizlere şöyle sunum yapmak için de böyle hazırladım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu yazın sıcağına muhteşem gidiyor. Çok güzel oluyor. Hem serin hem ferahlatıcı. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.